Arzu ehliyet için gerekli olan sağlık raporunu almak amacıyla doktora gitmiştir. Doktor Arzu'nun ehliyet almak için uygun reflekslere sahip olup olmadığını test etmek için diz kapağına ufak bir çekişle vurmuştur. Bununla ilgili görsel yukarıda verilmiştir. Buna göre doktorun yaptığı testteki olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru belirtilmiştir? İlk olarak Arzu'ya uyarı gelecektir. Uyarılar uyartıya dönüşecek. Sonrasında bir cevap oluşacak ve bu cevap omurilikte değerlendirilecek ve en son tepki oluşacaktır. Böylelikle doğru cevap D şıkkıdır. Ayça öğretmen dersinde aşağıdaki açıklamayı yapmış ve öğrencilerine ergenlik döneminde yaşanan bireysel farklılıkların nedeninin ne olabileceğini sormuştur. Buna göre hangi öğrencinin cevabı ergenlik döneminde görülen bireysel farklılıklarının nedeni olamaz? Ergenlik dönemi tüm bireylerde aynı anda başlayıp aynı anda bitmez. Bu dönemde yaşanan değişimlerde bireysel farklılıklar gözlemlenebilir. Bireysel farklılıkların gözlemlenebilmesinin altında kalıtsal özellikler, vücudun fiziksel yapısı ve çevre vardır. Ancak ruhsal durum bireysel farklılıkları göstermez. Bu yüzden cevap Mert olacaktır. Derya oğlunun ergenlik dönemini sorunsuz atlatması için hangi arkadaşlarının önerilerini dikkate almalıdır? Yasin, oğlunun her istediğini kısıtlamamalısın. Evet, doğru bir ifadedir. Oğlunu onu anlayabildiğini göstermeli ve yanında olmalısın. Doğru bir ifadedir. Oğlunu devamlı sorgulamalısın. Kesinlikle yapılmaması gereken bir davranıştır. Oğlunun davranışlarını diğer arkadaşlarının davranışlarıyla kıyaslamalısın. Kesinlikle kıyaslamanın da yapılmaması gerekmektedir. Bu yüzden cevap Yasin ve Şeyda olacaktır. Ahmet önceden arkadaşlarıyla oynayan, onlarla devamlı iletişim halinde olan pozitif bir çocuktu. Son zamanlarda kimseyle konuşmuyor, devamlı sıkıldığını, yapacak hiçbir şey olmadığını söylüyor ve agresif tavırlar sergiliyor. İnsanları kırmaktan korkan çocuk bu aralar insanları kırabilecek tavırlar sergiliyor. Ne yapacağımızı şaşırdık. Bu konuda yardımınıza ihtiyacımız var. Sizce neler yapmalıyız? Buna göre rehber öğretmen Ahmet'in annesine konuyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisini söylemiş olamaz? Boş zamanlarını değerlendirmesi için hobi edinmesini sağlayabilirsiniz. Doğru bir ifadedir. İnsanlarla iletişimini kuvvetlendirmek için sosyal sorumluluk faaliyetlerinde yer almasını sağlayabilirsiniz. Doğru bir ifadedir. Spor ve egzersiz yapmasını sağlayın. Beyindeki olumsuz düşüncelerin yok olmasını ve deşarj olmasını sağlar. Doğru bir ifadedir. Ergenlik döneminde bu tür davranışlar çok normaldir.
Tüm ergen bireylerde bu tür davranışlar gözlemlenir. Hayır, bazılarında hiç gözlemlenmeyebilir. Belirli bir süre sonra kendiliğinden geçecektir. Kendiliğinden de geçmesi beklenmemelidir. Bu yüzden cevap D olacaktır. Aslı ergenlik döneminde yaşadığı sıkıntıları birçok arkadaşının da yaşadığını fark etmiştir. Bunun üzerine okulda bu konuyla alakalı rehber öğretmeniyle görüşme sağlamıştır. Rehber öğretmeni Burak Bey Aslı ile birlikte bir program hazırlamış ve bu programın okulda sunulmasını sağlamıştır. Dolayısıyla da Aslı ile aynı sıkıntıları yaşayan bireyler de sorunların farkında olacak ve kendilerine çözüm ya da cevap bulabileceklerdir. Yukarıda verilen bilgilere göre Burak Bey yaptığı çalışma ile aşağıda verilen ifadelerden hangisini gerçekleştirmeyi amaçlamaktadır? Bunu yapmasının sebebi ergenlik döneminde hem bireyin hem de toplumun sağlıklı bir gelişim sağlamasını desteklemek doğru bir ifade olacaktır. Böylelikle cevap B şıkkıdır. Sağlık Bakanlığı verilerine göre yıllara göre bağışı yapılan organlar ve sayıları aşağıdaki tabloda yer almaktadır. Tablodaki verilerden yola çıkarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? En çok nakil yapılan organ böbrektir. Böbreğe baktığımızda en çok nakil yapılan organın böbrek olduğunu görüyoruz. Doğrudur. Her geçen yıl nakli yapılan kornea sayısı artış göstermiştir. Baktığımızda her geçen yıl artış göstermediğini görebiliyoruz. Azalma da yaşanıyor. O yüzden yanlıştır. 2014 yılından beri kalp kapağı nakli yapılmamıştır. Evet, en son 2014 yılında yapıldığı için doğrudur. En fazla organ nakli 2018 yılında yapılmıştır. 2018 yılına baktığımızda 9741 ile en fazla 2018'de yapıldığını görüyoruz. Bu yüzden cevap B şıkkıdır. Vücudumuzdaki sistemler aynı bir arabanın parçaları gibi birbiriyle koordineli bir şekilde çalışırlar. Eğer bir arabanın herhangi bir aksamı zarar görürse bundan diğer kısımlarda etkilenir ve araba düzgün bir şekilde çalışamaz. Vücudumuz da aynı bir araba gibidir ve sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi gerekir. Yani vücudumuzdaki bir organ veya sistemin zarar görmesi eşgüdümlü çalıştığı organ veya sistemi de olumsuz etkiler. Buna göre aşağıda verilen örneklerden hangisi Doktor Tolga'nın bahsettiği durum ile ilişkili değildir? Pankreas zarar gördüğünde kandaki şeker miktarının ayarlanması olumsuz etkilenir. Doğrudur. Nöronlar zarar gördüğünde konuşmada, görmede, hatırlamada sorunlar yaşanır. Evet, yine birbiriyle uyumlu olduğunu görüyoruz. Akciğerlerin zarar görmesi hem dolaşım sistemini hem de solunum sistemini etkiler. Evet, birden fazla sistemi etkileyebilir. Böbrek üstü bezlerinden salgılanan adrenalin hormonu kalp atışını ve nefes almayı hızlandırır. Herhangi bir yorum yapamayacağımız için bu paragraftan bu yüzden cevap D olacaktır.
Elif'in dedesi İsmet Bey aniden rahatsızlanmış ve hastaneye kaldırılmıştır. Doktor yüksek tansiyon sonucunda İsmet Bey'in beyninde hasar oluştuğunu söylemiştir. Beynindeki hasarın hangi bölgelerde olduğunu tespit edilemeyen bu hastada durumlardan hangileri gerçekleşebilir? Reflekslerini kontrol edememe gerçekleşmez çünkü beyincik refleks kontrol merkezidir. Acıkma, susama gibi yaşamsal faaliyetlerini kontrol edemeyebilir. Nefes alma, öksürme gibi faaliyetleri kontrol edememek yine beynin görevi değildir. Kan basıncı ve vücut sıcaklığını ayarlayamama, evet beyin bunu denetlediği için cevap 2 ve 4 olacaktır. Murat iç salgı bezleri konusuyla ilgili soru çözerken yukarıdaki grafik ile karşılaşıyor. Grafikte 1 ve 2 rakamı ile gösterilen yerlere neler yazacağını bilemiyor ve okuldaki arkadaşlarına soruyor. Buna göre Murat'ın arkadaşlarından hangilerinin verdiği yanıtlar doğrudur? 2 numaralı zamanda adrenalin hormonu salgılanmış ve düşük olan kan şekeri normal seviyeye ulaşmıştır. Hayır, kan şekerinin yükselmesini adrenalin hormonu yapmaz. İnsülin hormonu ve glukagon hormonu kan şekeriyle bağlantılı olan hormonlardır. Bu yüzden yanlıştır. 1 numaralı zamanda tiroid hormonu düşük kan şekerini normal seviyeye yükseltmiştir. Yine tiroid hormonu kesinlikle görev yapmaz. Dediğimiz gibi insülin ve glukagon kan şekerini ayarlayan hormonlardır. 1 numaralı zamanda glukagon hormonu düşük kan şekerini normal seviyeye yükseltmiştir. Doğrudur çünkü glukagon hormonu kan şekerini yükseltir. 2 numaralı zamanda insülin hormonu salgılanmış ve kan şekerini normal seviyeye düşürmüştür. Bu da doğru bir ifade olduğu için cevap Damla ve Ayfer olacaktır. Balık kılçığı tekniğini sınıfta uygulayan Aytun öğretmen çizdiği balık kılçığı modelinde soru işaretiyle belirtilen bölümü öğrencilerin tamamlamalarını istemiştir. Buna göre öğrencilerin aşağıdaki ifadelerin hangisi konu için doğru bir tamamlama olur? Yiyecekler mutlaka yıkanarak yenmeli, stresten kaçınılmalı, zararlı alışkanlıklardan uzak durulmalı, çok sıcak ve çok soğuk yiyecekler tüketilmemelidir. Bunu ilgilendiren sistem sindirim sistemi olduğu için cevap C olacaktır. Yandaki grafikte tütünle ilişkili kanserlerin 2011-2015 yılları arasında 100.000 kişide cinsiyete göre dağılımları gösterilmiştir. Yalnızca verilen grafikten yararlanarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine varılamaz? Tütünle ilişkili kanserlerin kadınlarda görülme oranı erkeklerde görülme oranının yaklaşık yarısı kadardır. Evet, hemen hemen yarı yarıya olduğunu görüyoruz. 2014 yılında tütünle ilişkili kanserlerin görülme oranı azalmıştır. Evet, azalma eğiliminde olduğunu özellikle erkeklerde görüyoruz. 2012 ve 2015 yıllarında hem kadınlar hem erkeklerde Tütünle ilişkili kanserlerin görülme oranı bir yıl önceye göre artmıştır. Evet, doğru bir ifadedir. Yine artış eğiliminde olduğunu görmekteyiz. Tütün tüketimi 2011 ve 2015 yılları arasında çok fazla değişmemiştir. Hayır, değiştiği için yanlış cevap D şıkkıdır.